Talepleriniz üzerine özellikle içerik üreticiler için çok etkili bir yapay zeka destekli platformdan CapCut'tan bahsediyor olacağım. İlk çıktığı günden itibaren özellikle video editleme konusunu çok daha basit hale getirdi. Hatta öyle ki Adobe programlarında birkaç adımda gerçekleştirdiğiniz işleri burada bir iki hareketle kolayca gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve mobil uygulamasıyla da telefonunuzdan neredeyse bütün özellikleriyle kolayca kullanabiliyorsunuz. Bu videoda size CapCut'ın ana özellikleriyle beraber yapay zeka özelliklerini harmanlayarak öğrenmeniz gereken kısımlarını göstermeye çalışacağım. Ancak öncesinde bu tarz içeriklerle ilgileniyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de o sırada introyu geçeyim. Her şeyden önce CapCut'ı edinmek için Google'da bir arama yaptığınızda zaten direkt olarak karşınıza çıkıyor olacak. Şurada bir tanesine tıklayalım. Bakın burada indir butonu var. İndir dediğinizde bilgisayarınıza uygulamasını indiriyor olacaksınız. Tabii öncesinde bir üyelik açmanız gerekiyor. O taraf zaten çok basit. Google hesabınızda hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz veya e-mailinizle. O tarafı çok basit olduğu için anlatmayacağım. Şimdi uygulamaya girdiğinizde şöyle proje oluştur diyecek. Proje oluştur dediğinizde karşınıza bu şekilde bir pencere açılıyor olacak. Bunları CapCut'ı daha önce kullanmış olanlar tabii ki zaten biliyordur, ancak ben yine de çok kısa bir şekilde en baştan almak istedim. Şöyle şuraya tıkladığınızda bakın istediğiniz videoları veya görselleri seçebilirsiniz. Burada benim bir önceki videodan oluşturduğum yapay zeka videolarım mevcut. Mesela bu ikisini şöyle aldım ve aç dediğimde bakın buraya yerleşmiş oldu. Daha sonra bunları böyle timeline'ıma çektim. Burada mesela iki tane videonun birleşimini görüyorsunuz. Şöyle bakın, bu aslında bir içerik, yani içeriğin bir parçası. Şöyle görüyorsunuz. Burada şimdi biz genel olarak ne yapabiliriz ve yapay zeka anlamında ne yapabiliriz? Onlara bakacağız. Şöyle metin oluşturabiliyorsunuz. Daha doğrusu metin ekleyebiliyorsunuz. Şuraya, şu tarafa tıklayalım. Varsayılan metin dedik. Bakın şu çubuğun olduğu noktaya direkt olarak metin atanmış oldu. Şuradan isterseniz animasyon ekleyebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki işte şu şekilde gelsin veya şöyle işlesin veya işte metin kısmından, metin sekmesinden efekt de ekleyebilirsiniz. Böyle yanarlı dönerli bir şeyler olsun diyebilirsiniz. Ya da şunu koyabilirsiniz vesaire. Bu artık size kalmış. Sizin zevkinize kalmış. Şöyle istediğiniz yere oynatabilir, küçültebilir veya büyütebilirsiniz. Çeşitli çıkartmalar koyabilirsiniz. Mesela ne bileyim şunu mesela şöyle yerleştirebilirsiniz. Şurada gözükebilir. Veya videolarınıza şöyle ayrı bir efekt koyabilirsiniz. Burada şöyle bir efekt olsun istiyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi efektimiz hemen eklenmiş oldu. Aynı şekilde video parçalarını kendilerine de başlarına sonlarına da e, animasyonlar ekleyebilirsiniz. Efektler ekleyebilirsiniz. Ve burada şu şekilde mesela bir açılma olsun. İşte tıklayarak açılma olsun. Veya biterken de şöyle katlanarak bitsin istiyorsanız. Şöyle mesela son haline bir bakalım. Biraz karışık bir şey oldu ama yine de güzel bir şey çıktığını düşünüyorum. Şöyle evet, bir sonraki videoya geçmiş oldu. Bakın şurayı aslında değiştirebiliriz. Mesela burada ne var? Bir savaş topu var. Onu yazalım. Tanımlamış gibi olalım.
Savaş topu dedim. Evet, burada bunun gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi bunlar düz video, herhangi bir konuşma vesaire yok. Ben burada aslında kendi videomu koymak istiyorum diyelim. Böyle basit bir şeyle uğraşmak istemiyorum. İşte o zaman artık yapay zeka işin içine giriyor. Bu basit trikleri, ipuçlarını aldıktan sonra o tarafa geçelim. Şimdi bunun için ben kendi videomu aktaracağım içe. Şöyle şurada bir bakalım. Mesela ben şunu alacağım. Şuraya koyuyorum. Bakayım burada bir konuşma gerçekleşiyor mu?
Size ücretsiz ve sınırsız olarak
Evet, gerçekleşiyor. Tamam. Şöyle şuraya koydum arkadaşlar. Burada ben bir şeylerden bahsediyorum.
Size ücretsiz ve sınırsız olarak on üç saniyede görsel oluşturabileceğim bir yapay zeka
Burada muhtemelen sesi size gelmiyor. Sesinin gelip gelmemesi önemli değil. Yapmak istediğim şey şu. Buraya otomatik olarak yapay zeka ile bir altyazı ekleyeceğim. Ben burada ne konuşuyorsam onu burada göstersin istiyorum. Bunun için yazılar kısmına geldim. Bakın buradan hangi dili konuşuyorsak onu seçebiliriz. İsterseniz siz Arapça veya ne bileyim işte Çince, İngilizce, neyi hangi dili kullanıyorsanız videoda onu seçebilirsiniz. Benim Türkçe seçili, sorun yok. Buradan oluştur diyeceğim. Bakın şimdi ben burada neyi söylediysem aşağıda gördüğünüz gibi bakın benim altyazım hızlı bir şekilde oluşmuş oldu. Ben bunu istersem daha şık hale getirmek için şablonu değiştirebilirim. Şöyle bir şey yapabilirim mesela. Şöyle bakalım.
Size ücretsiz ve sınırsız olarak on üç saniyede görsel oluşturabileceğiniz bir yapay zeka önereceğim.
Görüyor musunuz? Gayet iyi. Şöyle daha efektif bir altyazı oluşmuş oldu.
Ancak baştan söyleyeyim, yapay zeka ile birlikte
Tamamdır. Burada size şu kısmı göstermek istiyorum. Yine öğrenmeniz gereken bir taraf. Ee, şu istersem resmi ben yapay zeka ile iyileştirebilirim. Şöyle mesela tıkladığımda belirli bir süre içerisinde bu işlemi yapıyor olacak. Bu arada artık şu tarafa pek ihtiyacımız kalmadığını düşünüyorum. Şunu alalım veya şurada dursun. Birazdan kullanacağım. Şöyle şunları silebilirim. Evet. Bu arada işlemimiz devam ediyor. Şu an yüzde yirmi ikide. Bu birkaç dakikayı alabiliyor diyeceğim. <laughs> Hemen bitti. Ben daha bunu söylerken. Şöyle videoda çok etkin olmasa da bakın bir iyileştirme yapıyor. Sanki beni biraz şey gibi gösterdi aslında. Şu savaş topu şeyini çekeyim şu tarafa. Çizgi film karakteri gibi gösterdi ama bir iyileştirme yaptığını iddia ediyor CapCut aslında bu manada e, kendi iyileştirmesi gerekiyor. Bu çok da iyi olmamış. Yani beni anime bir karaktere dönüştürmüş gibi bir şey olmuş. Tamam. Bu yapay zeka özelliklerinden birisiydi. Devam edelim. Mesela ne var burada? Resim gürültüsünü azaltma kısmını geçelim. Burada bir şey yok çünkü. Tamam. Göz teması özelliği var. Şimdi benim burada mesela bilgisayarda bir videom var ve bu videomda ekrana bakmıyorum. Şöyle getireyim şunu. Bakın şöyle şu taraftan kesebilirim. Evet. Bu arada burada kesme kırpma işlemlerini yapabiliyorsunuz. Şöyle bakın, sadece kesmek için şuna basıyoruz. Ee, sol tarafı komple kesmek için şuna, sağ tarafı komple kesmek için de bu butona basıyoruz. Şöyle C T R L Z deyip buradaki kesme işlemini ben geri alıyorum. Ben burada ekrana bakmıyorum ya. Muhtemelen metinsel notlarımı gözden geçiriyorum video çekimi öncesinde. Şimdi şöyle ben bunu şöyle seçtim. Ee, göz teması özelliğini aktif edeceğim. Bakın ne değişecek. Artık gördünüz mü? Kameraya doğru bakıyorum bakın. Şöyle çok da fazla gerçekçi olmasa da CapCut benim gözlerimi kameraya yöneltmiş durumda. Eğer benim yüzüm burada Biraz daha size doğru dönük olsaydı çok daha gerçekçi, tam olarak size bakıyormuş gibi bir görüntü ortaya çıkardı. Şöyle bakın, şu tarafı tekrar alalım. Görüyor musunuz? Kameraya bakıyorum. Yani CapCut bu konuda kendini gerçekçilik olarak, tutarlılık olarak biraz daha geliştirirse artık önünüzdeki metne bakarak kamera karşısında gayet rahat video çekimi yapabilirsiniz. Tamam, bu da okey. Şimdi burada yeniden ışıklandırma var arkadaşlar. Sizin odanızın ışığı yeterli olmayabilir veya ne bileyim çektiğiniz videoya ekstra bir ışıklandırma eklemek isteyebilirsiniz. Bunun için bu kısmı aktif ediyoruz. İşte yüzümde mesela bir sıcak ışık olsun dediğimde bakın şuradan şöyle ayarlayabiliyorum. İşleniyor bu arada. Bakın işlendiğini gördünüz mü? Odanın şöyle bu yuvarlak cismi koyduğum yere göre, bu benim ışık kaynağım bu arada. Bütün odanın ışıklandırmasını şöyle değiştirebiliyor. Veya burada farklı çeşitler de var. Bunları da kullanabilirim. Şöyle bakın. İşte mesela bunda da biraz daha patlak bir ışıklandırma yapıyor diyebiliriz. Yine başka bir yapay zeka özelliği kamerayla izleme var. Şöyle geliyorum. Şunu bir aktif edeyim. Yüzümü izlesin. Tamam mı? Benim yüzüm burada belirgin olduğu için direkt olarak seçecektir. Başla diyorum mesela. Gördünüz mü? Bakın.
Size ücretsiz ve sınırsız olarak.
Şu tarafı geçelim. Video parçası tamamen benim e, yüzümün, kafamın hareketleriyle aynı şekilde hareketleniyor. Bu da kullanabileceğiniz bir özellik. Tabi burada biraz daha ölçeklendirmeyi yüksek tutmak gerekiyor. Şu şeyi kapatayım bu arada. Benim e, biraz engelliyor. Göz temasını da kapattım. Tamam. Bu da bu ölçeklendirmeyi biraz daha şöyle ayarlarsam, biraz daha büyütürsem daha gerçekçi bir görüntü oluşur diye düşünüyorum. Tabi bunlar benim rastgele koyduğum videolar. O yüzden uzun uzun çok profesyonel bir şekilde yaklaşmadığımı söyleyebilirim. Burada asıl olan benim size aktarmak istediğim bilgiler. Devam edelim. Başka ne var? Şöyle geldik. Mesela burada titremeleri kaldırabiliriz. Eğer e, kamerayla kendinizi çekerken kamera çok titriyorsa veya bir yeri çekerken burada titremeleri kaldırabiliriz. Bunun için şu özelliği kullanabilirsiniz. Onun dışında ben arka planımı kaldırmak istiyorum. Bu arada C T R L Z diyeyim. Biraz geri alayım. Şöyle. Evet, tamam. Göz teması da geri gelmiş oldu. C T R L Z dediğim için, geri aldığım için bunu da kapattım. Tamamdır. Şimdi burada ben arka planı komple kaldırabilirim. Otomatik kaldırma dediğimde bakın burada arka planı kaldır sekmesini tıkladım. Otomatik kaldırma dediğimde komple benim arka planımı kaldırmış oldu. Arka planım komple siyah. Ben farklı bir renk olsun istiyorum veya arkamda farklı bir şey olsun istiyorum. Hatta bir video olsun istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. Şöyle arkama doğru getireceğim. Kendimi de yukarıya doğru getireceğim. Şöyle kendimi şuraya doğru konumlandırayım istiyorum. Burada mesela <laughs> işte bir e, video işliyor. Ben de burada yorum yapan bir YouTuber'ım <laughs> diyelim. E, burada bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Arka plana komple sabit veya tamamen tek bir renkten oluşan bir görselde koyabilirsiniz. Bu artık tamamen size kalmış. Bu şekilde işlemleri yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi rötuş yapma kısım var. Buraya tıkladığınızda sizi farklı seçenekler karşılıyor. Şöyle ben bir ilk başta geri alayım birkaç tane işlemi. Şöyle.
Tekrar eski halimize gelelim. Cilt seçeneği var. Seçelim. Burada isterseniz kendi yüzünüzü pürüzsüzleştirebilirsiniz. Beyazlaştırabilirsiniz. Veya işte buradaki gülme çizgileri diyor, gözaltı morlukları diyor. Bunları bu şekilde olabildiğince yok edebilirsiniz. Cilt tonunuzu ayarlayabilirsiniz. Bunun yapay zeka ile çok bir alakası yok. Yüz kısmında şöyle baktığınızda yine çeşitli seçenekler mevcut. Ayarlamalar yapabilirsiniz. Burada asıl can alıcı nokta şu. Özellikler kısmı. Burada yapay zekadan yararlanılıyor çünkü. İsterseniz gözlerinizin boyutunu şöyle büyütebilirsiniz. Gözlerinizi parlaklaştırabilirsiniz. Şöyle biraz daha aslında yakınlaştırırsam daha net bir şekilde görülüyor olacak değişiklikler. Şöyle hatta bana doğru bakılsın. Evet, tamam. Burada bu şekilde daha iyi anlayabiliriz. Tamam, bakın biraz daha böyle bir fark oluyor. Şurada görüyorsunuz. Boyutunu büyütüp küçültebilirsiniz. Bakın gözlerim burada büyüyor, küçülüyor. Tamam. Gözlerin konumunu ayarlayabilirsiniz. Biraz da aşağı veya yukarıya alabilirsiniz. Çok enteresan. Burunda da yine aynı işlemleri yapabiliyorsunuz. Ağızda da. Burada mesela eğer diş mineniz beyaz değilse beyaz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bunu hatta daha net şurada gösterebilirim. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle tekrar özelliklere geldim. Ağız diyorum. Burada şöyle biraz daha dişlerinizi beyaz hale getirebilirsiniz. Ve ağzınızın boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle büyütüp küçültebilirsiniz. Konumunu, işte orantısızlığını, gülüşünüzü ayarlayabilirsiniz. Biraz daha güler halde olabilirsiniz. Bakın şu taraf, biliyor musunuz? Şu tarafa bir dikkat edin. Şöyle orası mesela değişiyor. Daha gülümser hale getiriyor sizin görüntünüzü. İfadeyi de değiştirebilirsiniz şöyle. Bu şekilde. Bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Kaş tarafı için de aynı şeyler mevcut aşağı yukarı. Makyaj tarafı daha çok kadınlar için. Şurada yine istediğiniz birçok özellik var. İşte göz farı, göz kalemi gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Burada size son bir şey göstermek istiyorum aslında. Gayet etkili olduğunu düşünüyorum. Şöyle şunları siliyorum. Şöyle mesela şunu getirdim. Burada benim bir tane metnim olsun. Az önceki savaş topu metni silindi. Tekrardan yaparız. Sorun yok. Savaş topu yazıyorum. Şu A'yı düzeltiyorum. Mesela şöyle buradaki savaş topunun, bu yazının ben buradaki aleve göre canlı olarak konumlanmasını istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. İzleme diyeceğim. Hareket izlemeye tıklıyorum. Şöyle bakın, şu alevi seçiyorum ve başla diyorum. Evet, bakın. Gördünüz mü? Artık buradaki metin buradaki alevleri izliyor. Bu da bilmeniz gereken, işinize mutlaka yarayacağını düşündüğüm yapay zeka özelliklerinden birisi. Ve böylece bu videoda özellikle CapCut'ta işinize yarayabileceğini düşündüğüm özellikleri sizlere sunmuş oldum. Bu vesileyle de CapCut'ı başarılı bir şekilde incelemiş olduk. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Kanalımda içerik üretiminden yazılımsal projelere kadar yapay zekayı birçok farklı alanda inceliyoruz ve değerlendiriyoruz. Çok daha güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz. Bu yüzden takipte kalın. Hayat yaşamaya değer. Sevdiklerinizin kıymetini iyi bilin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.